Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok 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 kolay bir model yapacağız beraber. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı üç ve üçün katları artı iki tane bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmekleri atarak başlayacağız. Ben ilmeklerimi attım. Birkaç sıra lastik geçtim. Şimdi beraber modeli kuracağız. Yalnız modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Şimdi hazırsak başlayalım. Örgümün düz tarafındayım. Çok kolay bir model. İlk sıramızı tüm sırayı düz olarak geçiyoruz. Tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Evet, ilk sırayı geçtik. İkinci sırayı tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Toplam dört sıradan oluşuyor. Üçüncü sırada hareketlendireceğiz modelimizi. Evet, ilk iki sırayı geride bıraktık. Kenar ilmeği örmeden alalım. Sıradaki ilmeklerden bir, iki, üçüncü ilmeği örüyoruz. Uzunca bir ilmek çıkarıyoruz. Sonra birinci ilmeği örüyoruz. İkinci ilmeği örüyoruz ve üçüncü ilmeği de bırakıyoruz. Tekrar ediyoruz. bir, iki, üç. Üçüncüden önce uzunca bir ilmek çıkarıyoruz. Birinci ilmeği örüyoruz. İkinci ilmeği örüyoruz ve ilmeği çıkarıyoruz. Tekrar her üç ilmekte bir bu işlemi yapıyoruz. Üçüncü ilmekten uzunca bir ilmek.
Birinci ilmeği ördük. İkinci ilmeği ördük ve üçüncüyü de bıraktık. Tekrar edelim. Çok kolay bir model. Birinci ilmeği ördük. İkinci ilmeği ördük. Bıraktık. bir, iki, üç. Uzunca ilmeğimizi çıkardık. Birinciyi ördük. İkinciyi ördük. Üçüncüyü de bıraktık. bir, iki, üç. Birinciyi ördük. İkinciyi ördük ve bıraktık. bir, iki, üç. Üçüncüden uzun ilmeğimizi çıkardık. Birinciyi ördük, ikinciyi ördük ve bıraktık. Bu da kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ters yüzünden tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu da bizim dördüncü sıramız. Evet, kenar ilmeğimizi de ördük. İlk modelimizi yaptık. Şimdi bir model daha yapalım beraber. O zaman modeli daha rahat görürüz. İlk sıramız tüm ilmekleri düz örüyorduk. İlmeklerimizin tamamı düz. Çok çıtı pıtı güzel bir model. İkinci sıramız tüm sırayı ters olarak örüyoruz.
İlk iki sırasını geride bıraktık. Üçüncü sırada modelimizi şekillendireceğiz. Üçüncü sıradayız şimdi. bir, iki, üçüncü ilmekten batıyoruz. Uzunca bir ilmek çıkartıyoruz. Birinciyi örüyoruz. İkinciyi örüyoruz. Ve üçüncüyü de bırakıyoruz. Üçüncüye battık. Uzun ilmeğimizi çıkardık. Birinciyi ördük. İkinciyi ördük. İlmeği bıraktık. Tekrar tüm üç ilmekle işlemin aynısını yapıyoruz. Her üç ilmekte bir işlemi tekrar ediyoruz. Üçüncüye battım. Birinciyi ördüm, ikinciyi ördüm, bıraktım. Üçüncüye battım, uzun ilmeğimi çıkardım. Birinciyi ördüm, ikinciyi ördüm, bıraktım. Son ilmeğimizi ters olarak örelim. Şimdi geldik arka sıraya. Tüm ilmekleri ters olarak öreceğiz. Bu da modelimizin dördüncü sırası. Böylece iki model yapmış oluyoruz. Tüm ilmekleri örüp gelelim. Evet, iki model daha yaptım. Modelimiz, e, ürünümüz büyüdükçe, genişledikçe örneğimiz duruşu bu şekilde olacak. Oldukça kolay ve keyifle yapılan bir model. İster bebek ürünlerinde, ister baharlık ya da yazlık bluzlarımızda, ister çeyizlik ürünlerimizde rahatlıkla kullanabileceğimiz kolay ve keyifli bir model. Umarım siz de keyif alarak örersiniz. Bugünlük bu kadar. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.